Özge nerede?
Odamda.
Ne yapıyorsun bakayım sen?
Diyeceğim.
Uyu. Bugün annenle biz biraz böyle birbirimize kızdık.
Korktum ben.
Korkma, korkacak bir şey yok. Öyle kötü bir şey yok yani. Bazen büyükler de yaramazlık yapabiliyor.
Annemi seviyorsun yani. Annem bana dedi ki sen onu seviyormuşsun. Annem üzecek bir şey yapmaz mısın?
Hadi uyu bakayım sen. Gel bakayım buraya sen. Ne öyle çocuğa abuk sabuk şeyler öğretiyorsun, konuşuyorsun ha? Sevmeler falan hayırdır?
Sakinleşsin diye söyledim ama. Çok korkmuştu çünkü.
Vildan, ben senin o aklından geçenleri biliyorum, sıkıntı yok. Ama unut. Anladın mı beni? Unut.
Bin defa söyledim Ferhat, biliyorum. Böyle bir niyetim yok.
Olmasın da.
Senden bir tek şey istiyorum. Bak ben Özge'nin yanında hiç istemediğim bir duruma düştüm. Sonra da Aslı kahraman oldu. Onu hastaneye getirdi. Eve döndüğünde Özge kendini odasına kilitlemiş, sadece Aslı'yı istemiş. Bir de kızım benden uzaklaşmasın lütfen. O başkasını sevmesin. Aslı'yla yakın olmasınlar lütfen.
Aslı zaten bir kahraman Vildan. O benim kahramanım her şeyden önemlisi. O senin gibi de bir insan değil. Çoluğunu çocuğunu kullanacak bir tip değil yani.
Çünkü Aslı senin için mükemmel değil mi?
Aynen.
Ama ben hiç güvenmiyorum ona.
Sen kimsin?
Özge ne de olsa senin kızın. Aslı da bir kadın. Her şeyi yapabilir.
Sen öyle insanları kendin gibi bilme. Tamam mı?
Tamam sen güven Aslı'ya, ben bir şey söylemiyorum. Güven. İnşallah yanılmazsın.
Ben yanılmam. Bir daha da bu konuyu uzatma.
Uyu.
Bana burada kalmam için tek bir kelime, tek bir sebep söyle. Söyle.
Sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Biliyorsun.
Bizim ne yaşadığımızın ciddiyetinin farkında mısın sen Ferhat?
Ben her şeyin farkındayım Aslı. Bana göre bir şey değişmedi ama.
Bana göre değişti ama.
Değişmeyecek.
Masal bitti Ferhat. Bitti. Bebek iyi, düşük riski kalmamış, gayet iyi. Senin merak edeceğin bir şey kalmadı yani. Bebek iyi.
Öyle bırakıp gidemezsin.
Bırakır mısın kolumu?
Bu masal burada bitmez. Duydun mu beni?
Ne bakıyorsun yüzüme öyle?
Çok mu güzelsin? Ne bakacağım sana? Ağlıyor musun sen?
Ağlamıyorum.
Bana pek öyle gelmiyor.
Neyse de dün gece utalı Ferhat, tamam. Hataydı. Çok şükür. İyileşeceksin. Yusuf. İyi olacaksın da. Sonra biz ne olacağız? Ferhat ne olacak, ben? Bilmiyorum. Karnımdaki bebek güzel bir dünyaya doğsun istiyorum Yusuf. Senin gibi, bizim gibi ailesinin hatalarını yaşamasın. Sen de o güzel dünyaya gözlerini aç dilerim.
Durumu iyi. Antibiyotik işe yaradı. Uyanır yakın zamanda. Bunlar ne?
Bunlar çiçek işte. Sana.
Yusuf için mi?
Doktorsun neticede. Bir de bebek için. Bebeğimize iyi bakıyorsun yani. Almayacak mısın?
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Şimdi tabii acayip şeyler oldu yani. Biz hayaller falan kurduk. Gidecektik buralardan. Ben silah attım. Bugüne kadar elim kolum olmuştu tabii. Üzdüm seni. Haklısın yani. Ama istemeden üzdüm. Kendimi üzerim seni üzmem ben asla. Harbiden kendimi üzerim seni üzmem. Bana yalancı dedin kabul. Eyvallah. İnsanız neticede. Hatalar yapabiliriz yani. Ama güzelle çirkin böyle bitmez yani. Bir şekilde biter. Güzel çirkin onu istemediğini söylerse. O zaman silah ne ki? Kalbimi söksen yeridir. Anladın sen işte beni ya.
Yakın zamanda iyileşir. Sen bakarsın.
Ne haber Vildan?
Şahane. <laughs>
Sana da şahane. Maşallah yine erkenden başlamışsın. Yanına bari naneli sakız falan al da insanlar çakmasın.
Çaksınlar. Kimseden korkum yok benim.
Pes ettim diyorsun yani.
Evet, aynen.
Kırılacak gururum kalmadı artık Jülide. Ferhat'tan her gün azar işitmekten bıktım.
Tamam. Aferin sana. Çok güzel zamanlama. Tam teyzem gidiyor, sen savaştan çekil. Aferin.
Ne gitmesi?
Ya sen beni dinlemiyor musun? Kadın bavul hazırladı diyorum. Gidecek. Hem de birkaç güne gidecek eminim.
Ama araları gayet iyi. Toz kondurmuyor Ferhat.
Ay aman sen ona ne bakıyorsun? Bak teyzemin gizli bir ajandası var. Gizli kapaklı bir işler çeviriyor. Kaç gündür böyle abuk subuk saatlerde eve giriyor çıkıyor falan. O var ya kafasına koyduğunu hallettiği an bir dakika durmayacak, çekip gidecek. Eminim. Vildan, bence sen salim kafayla otur bir düşün. Tamam mı? Tamam. E ben de evin keyfini çıkarayım. Malum son günlerim. Lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.